Evet, kampa Nurgaz. Nurgaz abi.
Mertcan, şu prenses halime bak.
İki odalı evimiz.
Çadır çok rahat ya. Çok güzel. Hemen böyle yolun sol tarafında kalıyor, Datça yolu üzerinde. Nasıl yemyeşil, nasıl güzel. Abiyi takip ediyoruz bakalım. Nasıl bir kamp alanı burası. Evet, çok kalabalık ama buraya piknikçiler de geliyormuş canım.
Sezonda şu an Eylül 15'e kadar dolmuş.
Ciddi misin? Oo.
600 çadırlık yer varmış, çok pardon. Talep 100 binmiş.
İnanılmaz gerçekten.
600 nerede, 100 bin nerede? <laughs> Yani düşün.
Gerçekten inanılmaz. Karavanlar falan da var.
Vallahi şu bagaja girdi ya, top bagaja. Gerçekten bir şey demiyorum ya.
Bence ilk önce arkadan çadırları falan çıkartalım. Sen çadırı çıkar arkadan bagajdan. Çocuklu kamp nasıl olur?
Bakar mısın çadırın kapladığı yere ya?
Yeni çadırımız ama Mert. Aşırı heyecanlandırıyor beni şu an kamp yapmak. Ve çok güzel bir konumda çok güzel ekipmanlarla kamp yapmak.
Merveciğim, yani bu çadırın kaç kilo olduğunu biliyor musun? Şu tripodu kurup da çeksen ve bana yardımcı olsan.
Çadırın önü.
Mümkün değil, yetmez bu.
Yetmez. Yettiği kadar yerler ıslak değil ki.
Nemlenmez değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bir de pampa şişirmiyormuş.
Bak Mert gerçekten ağzından yel alsın. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Kamp Altın çadırı, yeni çadırımız.
Yeni çadırımız hayırlı olsun.
İki odalı.
İki odalı devasa çadırımız. Ama şunu açmamız lazım. Bir dakika dur. Çadırın içinde pompası da varmış. Harika bir şey değil mi bu? Yani pompa için ekstra bir şey almana gerek yok.
Yani.
Şu an ilk önce bir açalım. Neresi neresi bilmiyoruz çünkü. Evet, tamam. Aa, iki tane şeyle hızlı hızlı şişiririz Mert.
Evet.
Sanırım önü burası çadırın.
Çek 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 çek.
Çek.
Sen gel bak buna. Gel bak, bana bırak bunu. Sen ona bak.
Biz de ilk defa kuruyoruz. O yüzden biraz bilmiyoruz ne nerede. Sabır, sabır, yar sabır. Ben onu oradan köşeden çıkarmışım galiba Mert. Değil mi?
Evet, şişirmeye devam edebiliriz.
Şişmesi.
Aynen.
Şu an gayet iyi bir şey diyeceğim.
Yormadı çok. Çok yormadı.
Dokunsana. Bir dokun.
Çok yormadı. Ha?
Biraz daha şişirir mi? Ama boşa dönüyor sanki.
Tabii tabii sağlam. Sağlam.
Çok güzel ya. Evim, güzel evim. Aşırı güzel ya. Şu an o kadar mestim ki ve şuradan çadırın içinden manzara o kadar güzel ki.
Çok beğendim.
O kadar heyecanlıyım ki bir an önce açmak istiyorum hepsini.
Bir plan.
Burada bak bir sürü cepleri var. Buraya mesela atıyorum gece denize sprey sıkıyoruz ya mesela.
Birçok yerinde organizerler var yani.
Evet. Şurada bir de iki tarafta da var. Şunu açalım ilk önce. Evet, şimdi bak aydınlandı, görüyor musun?
Komple kaldıramıyor muyuz onu?
Bence komple kaldırma.
Peki burayı nasıl bölebiliriz? Şu arayı bölmek istiyorum sadece ben de aslında. Kaldırmayacağım da.
Ev turu atmamıza çok az kaldı. İçini hazırlamamız <laughs> gerekiyor. Gezmeyi seven aile. <laughs> Biz teşekkür ederiz.
Bu açılabilen bir şey değil. Kumaşla kaplı burası ama.
Bak bak geliyor, sese bak. İnip gelebilir o oradan, ben sana söyleyeyim. Sıkılmıştır. Aşkım. Sesin geliyor, indin mi arabadan? Deniz.
Burada burada.
<laughs> Girmese miydin acaba oraya? Aşkım. Anneyi öper misin bir? Çok özledim seni. Gel anneyi öp aşkım. Anneyi Koyalım. Böyle mi koyalım?
Ha, yok yok
Senin adın ne?
Deniz. Bak seni soruyorlar bak.
Denizli doğru. Denizciğim, bak sana ne getirdim.
Çöp nerede acaba ya?
Ay mamam Deniz.
Bak mama.
Deniz.
Utangaç birisi.
Efendim.
Gel bak gel sana mama veriyorlar.
İnternetim var da telefonum nerede benim?
Ay çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi.
Telefonum orada bir yerde.
Çok sağ olun. Oh. Gel gelelim. Biraz şey yapalım. Çok güzel. Birer birer yiyorsun. Poşeti nerede?
Bir çöp poşeti gibi bir şey.
Ya çok teşekkür ederiz.
Ya teşekkür ederiz.
Çok tatlısın. Çok teşekkür ederiz. Anneciğim mama getirdi abla sana. Ablaya öpücük attın mı? <laughs> Böyle bir.
Atıyor yalnız.
Deniz bir öpücük at ablaya.
Hadi
<laughs> Yalnız el sallama böyle. Oh. Altında bir şey var sanki jelatin gibi aşkım ama.
İçinde.
İçinde mi var? Bütün ürünlerimiz yepyeni. O yüzden paketlerini ilk defa şimdi bugün birlikte açıyoruz.
Yapsak.
Bir saniye abi.
Bir daha bakalım ona.
Şu.
Ay gerçekten ev gibi oldu. Bunları böyle dışarıya da atarız dedik akşam. Şimdi uyku tulumumuzu çıkarıyoruz. Yine
Nurgaz'dayım.
Nurgaz'ın uyku tulumu çift kişilik. Yine Nurgaz'ın glamping kamp yatağı. Bu böyle çok fazla şişmiyormuş. İnternetten izledik. Kendi şişenlerden özelliği oymuş. Onu serelim aşkım. Deniz de buraya şekerini bırakmış. Allah'tan şu an sobamız yanmıyor. Yoksa aşkımla erir misin Deniz? Deniz, Deniz'i sivriler yedi dün Bodrum'da. Gel, gel buraya. Gel. Bak burada süreceksin anneciğim, gel. Gel böyle süreceksin, gel. Bu taraftan.
Deniz ortamın tadını çıkarmaya başladı. Bu arada deniz inanılmaz güzel gözüküyor. Burada günübirlik gelenler, pikniğe gelenler de var. O yüzden böyle kalabalık bayağı bir. Kamp alanını yarın herkesler yokken güzel bir şekilde çekeceğiz. Tam karşımızda da bir otel var herhalde. Burası ne oteli bilmiyorum.
Evet, kampa Nurgaz. Nurgaz abi.
Deniz'in evine hoş geldiniz. Denizciğim ne yapıyorsun anneciğim? Piş piş. <laughs> Baksana kaç parça. Bunlar cam. Cam sinekliği açıp cam için kullanabilirsin.
Al babacığım. Al al. Ablalar vermiş sana. Al. Isır. Isır ısır. Gel. Gel.
Yukarı gelecek. Şurası. Bak en yukarı. Şöyle. Diye düşündüm. Evet.
Şöyle oluyor. Bak.
Evet. Çadırımıza kurulduk. Arka tarafa yataklarımızı koyduk zaten. Ayrıca bir çekim yapacağız. Şu an akşam saati olduğu için çok detaylı bir çekim yapamıyoruz. Ama şöyle 3 kişilik yatağımız, masamız, sandalyelerimiz. Bunu dışarıya atacağız aslında Deniz uyuduktan sonra. Sobamız var. Burada denizimiz var. Burada da denizimiz var. Dağlar kızı Reyhan. Mertcan, şu prenses halime bak.
Eldiven vardı ya.
Prensesler gibiydim ben baba evinde <laughs> diye bir şarkı vardı, hatırlıyor musun?
Eldiven vardı keşke.
O sanırım kamp yapan kadınlar için kullanılmış. Ben anladım.
Bak kül dökmeyin diyorlardı.
Kamera açık, önüme geçme.
Abi ateş varsa dökme.
He?
Ateş varsa ben alabilirim.
Var.
Vallahi çok iyi olur ya.
Ne içe dökeceğiz?
Şunun için abi.
Tamam.
Ay soba da var içeride. Ne
He?
Evet, henüz yakmadık ama akşam yakarız dedik.
kadar güzelmiş. Soba da var.
Bakmak isterseniz buyurun.
Ay çok güzel.
Ama hava güzeldi.
Baksana.
Akşam serin olursa biraz.
Çadırımız da çok güzel. Şey çocuk var ya canım çocuk.
Ha.
Ola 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 ola.
Ne güzel. Ay evet baksana. Şey babam geliyor işte köydekinin küçüğü herhalde.
Burada ateşler var, bakmıyoruz canım.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Şimdi yemek hazırlayacağız. Çekim yapıyoruz. YouTube izliyor musunuz siz? Biz YouTube'a koyuyoruz videolarımızı.
Niye çadır yaptılar?
Instagram var, oraya koyuyoruz. Efendim?
Niye çadır yaptılar?
Ya çadırda yaşamayı çok seviyoruz çünkü. Kolay gelsin Mert Bey.
Teşekkür ederim.
Çadırın arka kısmını kapattık. Börtü böcek girmesin diye. Şimdi mutfak kısmını düzenleyeceğiz. Masamızı düzenleyeceğiz. Bir yandan da Mert yemek işlemlerine girişti Deniz Bey'e rağmen. Gidiyor musunuz? Hoşça kalın. Ay çok güzel. Merhaba. Kocam. Kocam nasıl oturuyorsun? Ben salatayı yapacağım. Bu sırada sen de hemen köfteleri koy. Hemen şey yaparız aşkım. Söyle şimdi hızlı pratik bir şekilde yeriz. De salata malzemeleri. Şimdi gidiyorum. Burada şey varmış. Yıkama alanları varmış. Karanlıkta tek başıma gidiyorum. Kimseler de yok. İlk testimizi yapalım bakalım kamp alanı ile ilgili. İşte burası. Bulaşık yıkama yeri, hijyen kurallarına dikkat edin demiş. Yani ormanlık bir alan için işte. Hadi sudan geçireyim dedim.
Şöyle soğanı da şurada şöyle soyup onu da şey yapalım. Buralarda çöp var mı bilmiyorum ama yerlere çok çöp atılmış. Üzdü biraz o anlamda. Günübirlikçilerin gazabı diye düşünüyorum bu. Deniz çok merak ediyor ama Allah'tan uzaktan bakıyoruz. Nurgaz'ın ateş çanağı diye geçiyordu değil mi aşkım bu?
Ayaklı ateş çukuru, mangal, saç da var, şeyi de var.
Ayaklı ateş çukuru. Evet, sacı da var. Sacını kullanmadık henüz. Biz şimdi bu akşam hızlı olsun diye kampa geldik, yorgunuz diye. Tavada köfte hemen pişireceğiz. Salatalık malzememiz var. Deniz uyuduktan sonra da çay ve kahve keyfi. Belki çay yapmayız da kahve keyfi yaparız şöyle.
Hayır hayır babacığım.
Ay anneciğim dikkat et. Bu hayatı Deniz Bey yaşıyor ya gerçekten. Sen de burada çalış.
Rakı içiyorlar, fasıl yapıyorlar.
Evet, rakı fasıl yapıyorlar. Güzel bir ortam var. Yani bir biz varız, bir de ileride ateş yakan vardı ama o da yok herhalde. Ha, şurada bir ateş yakan var. Şurada bir çadır vardı, topladılar mı bilmiyorum.
Dokunma sakın babacığım. Sakın dokunma. Sakın, sakın elin yanar.
Bazen bize diyorlar ki işte neden çadır kampı? Şu manzaraya bakmak ve bu manzaraya uyanmak diye bir şey var bence.
Evet, kesinlikle.
Sen üşüyebilirsin. Sana uzun kolları giydirelim mi? Ay bu çocuk annesini özlemiş babası. Bak nasıl sarılıyor annesine. Sen çalış.
Ana kuzusu.
Güzel. Sıcak mı? Hı. Biraz sıcak. Sen bekle ben yiyeyim. Bu seninki. Yiyecek mi? Sıcak mı yiyecek? Mert köfte yaptı. Ben salata yaptım. Al bakalım. Deniz bir annesini öpsün. Köfteli köfteli. Çok köfteli köfteli öptü. Uyudu sonunda. Dinosu olmadan da uyuyamıyor. Dino ile birlikte uyudular. Mert'i göstereceğim.
Şimdi yanına gideceğim. Hocam. Çok güzel ya. Çok iyi değil mi?
Şarkı.
Tam çok rahat değil mi? Çok güzel.
Sandalyeler aşırı rahat ya.
Ya sandalyeler gerçekten çok konforlu. Ben gayet evde gibiyim ya. Ya zaten evde arkamda ya.
Aynen. İki odalı evimiz.
Çadır çok rahat ya. Çok. Yarın deniz kenarına inmeli böyle. Kahvaltı videosu ve kamp alanı. Mert gökyüzüne bak. Çok güzel.
Yıldızlara.
Yıldızlar var. Ağaçların dalları üstümüzde. Çok güzel hava.
Sen sabah gör gökyüzünü.
Acaba çok küçük onlardan mı?
Çerezleri koyabilirsin. İki tane ya yeter.
Kim koyacak?
Ya vallahi ben artık bir şey yapamıyorum ya.
Hii, ulan köfteyi şuraya koydum kızarttık. Görünüyor.
Ya onu cipsi nasıl koyacağım ben küçücük şeye? O zaman bir tabak daha çıkartacağım bundan.
Çıkartacaklar.
O zaman öyle beceririm. Ya. Ne? Hafif soğudu sanki ha.
Bir tık soğudu hava.